A knight defends the innocent. That's... that's all I did. Who will stand and fight with me as courage deserted the noble houses of Westeros? I will not believe in his soul. Are there no true knights among you?
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yedi Krallık Şövalyesi dizimizin dördüncü bölümü geldi. Normalde biliyorsunuz pazartesi biz izliyorduk ama pazartesi Dünya Kupası var diye erkenden yayınladılar. E bu tabii ki benim işime gelir. Zaten dördüncü bölümü çok merak ediyordum. Üçüncü bölümde o yükselen sahnelerden sonra böyle bir an önce gelse de izlesek demiştim. Vallahi geldi de bir an önce. Ben de hemen Allah'tan bugün evdeydim de tepki videosuna oturdum. Bir de bu hafta incelemeye geç attığım için tepki videosu erkenden gelecek. Bu da belki telafi olur sizlere. Büyük bir keyif ve heyecanla izleyeceğim bu bölümü. Aşağı yukarı ne olacağını da biliyorum. İşte Dunk adam toplayacak. Baelor'la bazı muhabbetlere girecekler. Maekar gelecek. Maekar'ın tepkisini çok merak ediyorum. Ve tabii ki bölüm sonu büyük ihtimalle muazzam bir olayla bitecek. O da Baelor'un gelişi ve Dunk'ın yanında saf tutması. O da büyük ihtimalle Dunk'ın konuşmasından sonra olacak. O aranızda hiç şövalye yok mu diye. Yani ne izleyeceğimi aşağı yukarı bilsem de burada hani aşırı duygulanacağım, keyifleneceğim bir bölümün beni beklediğinin farkındayım. O yüzden bir an önce izlemeye geçmek istiyorum. Ama geçmeden önce elbette sizlerden küçük bir isteğim var. elli bin olmamıza çok az kaldı. Şubat'ın yirmisine de on dört günümüz var. elli beş bin olmayı düşünmüştüm Şubat yirmiye kadar. Olur mu olmaz mı tam olarak bilmiyorum ama ben elimden geleni yapacağım. Ve tabii ki sizlerden de bu konuda destek istiyorum. İçerikleri takip etmek ve Şubat yirmiye kadarki olan hedefimde bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın lütfen diyerekten tepki videosuna geçiş yapalım efendim. Bu bölüm bir olay var mı, sürpriz var mı merak ediyorum ama olacağını da çok zannetmiyorum. Duncan'ı zindana attılar büyük ihtimalle. Bu da zindan mı? Neresi lan burası? Oğlum deli gibi ışık vuruyor buradan da şu anda var ya, çok karanlık çözemiyorum. Zindan ama herhalde ya, zindan aynen. Zindan gibi duruyor. Duncan şu an var ya şaşırdı, diyor ki ulan ben prensi dövdüm, Tanselle'nin parmağı kırıldı, Egg Targaryen çıktı, ne oluyoruz falan kafasında şu anda. Egg geliyor kesin, geldi. Kılık kıyafet tabii ki çekildi. Geçen şeyde de gördük. <laughs> Çok iyi ya.
Leave the food and go.
Babası gibi giyinmiş ya. Çok iyi olmamış mı arkadaşlar ya? Direkt yemeğe başlaması bu arada.
My uncle says he must beg your forgiveness for deceiving you.
Your uncle?
Prince Baelor.
The heir to the Iron Throne.
<laughs>
I never meant to lie.
Did. About everything.
Bu olay kitapta bu çok uzun değildi. İnşallah burada da çok uzun tutmazlar. <laughs>
How many Aegons have been king?
Four.
Evet, dört Aegon kral oldu.
So why'd you do it?
Üçü de işe yaramazdı diyormuş.
Was it some jape?
I was supposed to squire for Daeron. He's my older brother. He's a shit knight.
Ya yerim seni.
He only meant for us to hide in that inn until the tourney was over.
You shaved your...
<laughs>
I didn't...
What?
I didn't think I was doing anything wrong.
Ya ağlama, ağlama. Kahrolurum.
Dry your eyes.
Ya bak ya.
When I couldn't go to the tourney.
Oh, we can't have the little prince being disappointed now, can we?
<laughs> Hayır, Egg öyle biri değil. Ben yakarım. Sadece yavarlık etmek istemiştim.
We're at squireless.
Sorry, sir.
It's just a bit of bad luck we found each other, isn't it?
Niye öyle olsun ki? Ne yaptı bu çocuk sana? Bokunu çıkarma. <laughs> Ya Ege bakar mısınız? Nasıl üzülmüş ya. Kurban oldu. Bu bölüm çok karanlık ve burası çok ışıklı. Şu an çok üzülüyorum. Neler feda ettiğimin farkında mısınız? Sizin için bu bölümü en iyi kalitede izleyemiyorum. Çünkü tepki videosu çekmem lazım.
Aegon should have come to me when he saw what his brother was doing to those volunteers.
Doğru.
There was no time, Uncle.
Evet Egg. Adamı bokun içine.
Wish Sir Joffrey had killed him.
Evet. Aa.
Aerion is
Bunu istedin mi yoksa?
How to tilt it rings.
Baelor şimdiden onu kurtarmayı düşünüyor. Lan Baelor sen ne taşşaklı bir adamsın ya.
Gar returned to the castle a few hours ago. He found his son dare to portray one being slain.
It was surely innocent.
Perhaps, but far from wise, even in peacetime.
Yani olabilir.
To revolt.
Do you believe that, Your Grace?
Olabilir. Sen de Tansel'le geri zekalı mısın ya?
One
Finger was snapped in half.
No matter the cause, it is never wise to strike a king's grandson.
Would you not have done the same?
Knight.
Evet, gene o aradaki farklar.
Don't all knights make the same oath?
Konuş lan Duncan.
To protect the innocent.
Kahroluyorum, kahroluyorum. Helal lan sana.
You did to him.
Başını alır.
He will not have it. Whether it is a better one or a worse, I cannot say. And so I ask you again, Sir Duncan.
How can are you truly? Fragmanları iyi izledim. Ne kadar iyi bir şövalye olduğu Duncan'a soruluyor. Ben size cevap vereyim. O Westeros'un en iyi şövalyesi. En iyi dövüşçüsü mü bilmiyorum. <laughs> Ya orospu çocuğusun ya. Of. Ya Maekar sırf şu hareketlerin için bile dövebilirdin şu çocuğu.
Trial by combat.
<laughs> Direkt onu bir söyledim.
That is my right.
I refuse.
You cannot refuse.
For your claim.
Hadi Aeron. Hadi yap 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 pusiliğini göster. Tabii tek başına çıkamazsın.
That is my right, I do believe.
What the fuck?
<laughs> Maekar'ın bunu bilmemesi.
It is another form of trial by combat. Andals and their seven gods.
Oh. If it was the Andals.
I'm sorry, Your Grace.
<laughs>
The old man was never much for praying. What, what is a trial of seven?
Şöyle. Aynen.
Like to intervene.
yedi kişi bulacaksın, o yedi kişi bulacak işte Duncan. Sıçtın yani. Adalet sistemine bak, bok gibi.
Find some six thousand year old Andal foolery because you're afraid to face This head.
Aynen öyle. Evet.
No.
Amcalarının, aa, babasının yanında bu velet nasıl bu kadar rahat davranabiliyor ben anlamadım ya.
Rights. We have no choice. A trial of seven must be held.
<laughs> Biri şu veledi alsın ve götürsün gerçekten ya.
Can I go now?
Seek your champions, Sir Duncan.
Nereden bulsun? Kimsesi yok. Bu herif kimsesiz. Gezgin şövalye. Kimseyi bilmez. Fena sıçtı.
Die tomorrow.
<laughs>
Is that you?
Ya hayır ya. Kanka oldular.
Raymond, thank you for watching my... Mad.
<laughs>
Trial of seven.
Dragon, Sir Duncan. Us Fossoways, we were here long before the...
Ya bu Andalların tripleri de beni öldürüyor. Siz de buraya istilacı olarak geldiniz.
I know no one else.
Siz de ilk insanları ve ormanın çocuklarını katlettiniz. Siz de istilacısınız götler.
Do not know why tragedy so oft follows after honourable men.
Gerçi bu Fasofeyler Andal değildi lan herhalde.
When I...
Bunlar ilk insanlardan mı geliyordu hatırlamıyorum.
Lucky for you, I have some friends. Sir Lionel, Lord Lannister.
<laughs>
You shan't die under my watch, sir. I promise you that.
Aerion used to come into my bedchamber at night, put his knife in between my legs.
Gülme orospu çocuğu. Komik değil.
And he threw my cat in the well too. He says he didn't, but he did.
All right.
He thinks he's a dragon in human form. That's why he was so wrath of the puppet show.
A pity he wasn't born a Fossoway. Then he'd think himself an apple. We'd all be a deal.
Abi.
Sir Duncan, private word.
Evet, o an geldi işte.
Ulan rüyayı gösterecekler mi? Rüyayı gösterirlerse var ya deliririm burada. Hani
I dreamed of you. Did I? Well, my dreams are not like yours.
abi direkt direkt kitaptan almışlar. Direkt abi çok iyi. Birebir.
A talent for an unimpressive man. Another one of life's little ironies. And a dead dragon. Meadow. It had fallen on top of you, but you were alive.
Harika be. Keşke canlandırsalardı ya. Keşke görseydik.
That I could not.
Hani bu dizide ejderha yok diyenler için çok şey olmaz mıydı Daeron'un ejderhasını burada görmemiz? Hani rüyasını görmemiz.
Hard to believe. Now they're all gone.
Evet evet aydınlık olsun artık ne olur. Hiç konuştuklarını görmedik Egle megle.
I'm in your debt.
The debt is Aerion's, and we mean to collect.
Against the gods, Sir Robin goes against the crown.
Helal lan dayı.
No, isn't it?
Nor Sir Steffon.
Helal lan Lionel.
The fuck is Sir Stevron? Yep. I'm about to miss a chance to bloody up the King's Guard in their pretty white gowns.
Kasavayı piçi tabii kaçtı. Çok hızlı geçiyor ya. Abi Egg'in zırhını mırhını giydirirken görseydik. E, bir şey konuşsalardı.
Sir Steffon, what of your friends? We only need one more to make our seven.
Orospu çocuğu.
I fight with Prince Aerion and the accusers.
Siktir git. Hain piç. Ödlek şerefsiz orospu çocuğu. İhtiyacımız yok lan size. Ulan ben varım. Ulan hayırdır lan? Ulan Dunk'a zarar vereni var ya parçalarım lan. Antik Long Claw kılıcım da var.
We are lost.
Ben de böyleyim.
Place.
Helal lan. Ya helal lan. Sözleri bilmiyor ki. Sözleri bilmiyor.
I shall give Squire Raymond his knighthood.
Ya sözleri bilmiyordu. Bu Duncan'ın şövalye olmadığına bir
In the name of the warrior.
göndermeydi. In the name of the mother, I charge you. In the name
In the name.
My lords, I know none of you remember Sir Arlan of Pennytree,
<laughs>
but I was his squire. We served many of you, ate at your tables, slept in your halls.
Bu konuşmayı çok bekledim.
He was a good man, and he taught me how to be a knight. Not just sword and lance, but honor. A knight defends the innocent. That's, that's all I did. I was not Sir Arlan's blood, but I have followed his example. As your sons will follow yours. Who will stand and fight with me?
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Yok değil mi o kadar şerefli bir tanemiz? Hayır, şaka yapacaklar. Senin ben kanını sikeyim. Orospu çocuğu. Siktirin gidin ya. Ya şu sahneyi nasıl piç edersiniz ya?
Has courage deserted the noble houses of Westeros? I will not believe it is so!
And no true knight among you!
Kusura bakmayın, çok küfür ettim.
I will take Sir Duncan's side.
Helal lan sana! Ya! <laughs> La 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 la.
Taking leave of your senses.
This man.
Must.
Let the gods decide if he was right or wrong. Ah!
Siktirin gidin. Na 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 na. Ah. Açıkça söyleyeyim, bölümü beğenmedim. Sizin yaptığınız şakayı da sikeyim, tamam mı? Yani bütün şeyimin, bütün keyfimi mahvettiniz var ya. Bir kere sahneler çok hızlı geçti, hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şekilde bu kadar kısa olmasına gerek yoktu, defalarca söyledim. İşte ne koyacaklardı, kısa, kitap kısa zaten falan diyenlere söyleyeyim. Şu bölümü bin kat daha iyi yazardım. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Egg'in gidip şövalyelerle konuştuğu anı koymadılar. Duncan'ın mesela bir zırhını giydiği anı koyabilirlerdi. Egg'le konuşabilirdi orada. Yani o, hadi hepsini geçtim. O kadar gene o son sahneyi mahvettiniz ya. Mahvettiniz. Ne bu? Ne bu? Yeter ya. Bütün tadım kaçtı ha. Yani resmen şu, şu efsane olabilecek o konuşmayı, hani ne osuruk şakası. Şu, şu sahneyi kim yazdıysa ondan o kadar nefret ediyorum ki. Işığım da zaten gitmiş. Ne bu abi ya? Ne yani bu ya? Bütün tadım var ya böyle hani nasıl moda girmiştim kendiniz gördünüz ya. Nasıl hype'lanmıştım ya. Sadece yani bir şey diyemiyorum. Çok tadım kaçtı. Söyleyeceklerimi böyle derleyip toplayıp kendimi düzgün ifade edebilmek için inceleme videosunda konuşacağım. Siz düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Siz ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.